Vur davula Şükrü. Ey ahali! Kahvemizin demirbaşları. Bu akşam Hatice ve Şükrü kardeşimizin Baby Shower partisi olacaktır. Hepiniz partimize davetlisiniz. Duyduk duymadık demeyin. Vur davulu Şükrü.
Heh, şurası abi.
Baby Shower. Şükrü, bu şifır değil miydi?
Abi öyle yazılıyor, şıvır okunuyor.
Ha, arkadaşlar, doğuma kısa bir süre kala yapılan ve amacı anne adayına maddi destek sağlamak için gerçekleştirilen güzel bir organizasyondur.
Ne güzel adetlerimiz var bizim. Değil mi arkadaşlar?
Allah Allah, bu bizim adetimiz mi?
Artık bizim adetimiz Neco. Fazla değişme. Altınını al gel.
Hüseyin abi, Neco abi geçen gün size tutturduğu kupanın parasını vermedi mi?
Verdi ama hazıra daha dayanmıyor. İyiydi o. Hem muhasebecilik yapma. Akşama hazırlık yap.
Neden Hüseyin?
Çünkü parti burada olacak.
Burada mı?
Evet Yakup. Sağ ol, var ol. Bize kahvenin kapılarını sonuna kadar açtın.
Açmadım ki Şükrü.
Ne demek açmadım? Kapı zaten açıktı Yakup. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
E, o zaman ufak ufak hazırlıklara başlıyorum abi ben.
Aynen başlayabilirsin Yiğido. Şuraya bir şekil ver bakalım. Havalı olsun.
Sen merak etme Hüseyin abi.
Ha, ufak hediyeler de oluyormuş abi. Bez falan.
Ne bezi Şükrü, ne ufak hediyesi. Yanlış bilgi var orada.
Bak sadece para değil, hediye de oluyormuş.
Hı. Bana bakın arkadaşlar. İnternet koca bir delik. Her yazılana güvenmeyin.
Ben yanlış görmüşüm.
Yo Şükrü abi doğru görmüşsün. Her yerde var bu bilgi. Ufak tefek hediyeler alınıyormuş abi.
Sus Yiğido. İnternette söf yapma.
Oh.
Baby Shower çok net arkadaşlar. Maddi destek sağlayarak anne adayının moralini yükselteceğiz.
Evet abi. Hatice'min morali yüksek olsun yeter. Morali yüksek olunca doğum daha rahat oluyormuş.
Haklısın Şükrü. Rahat doğum bizim işimiz.
Oh.
Evet arkadaşlar, Sadece Yiğido'yla olmuyor bu işler. Herkes balonları alsın bakalım.
Çorbada herkesin tuzunun bulunması çok önemli arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Baby Shower birlikteliğimizi körükleyen bir organizasyondur. Tabii geleneklerimize de göreneklerimize de sahip çıkmamız lazım. Ha, bu durumda anneye desteğimizi de unutmayalım.
Hadi beyler, nefesinize kuvvet. Alın şu balonlardan.
Yakup, sen de şişir oğlum.
Hüseyin abi olmuş mu?
Olmuş. Yakup, sen de üfle abicim. Diyaframdan. Evet, dipten çek biraz. Şişir, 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 şişir. Diyaframdan ver nefesini. Aferin. Bitiren var mı?
Ben.
Aferin be. Adamda nefes var, nefes.
Olmuş mu?
Sen mi yaptın bunu?
Ben yaptım. Bu nasıl?
Utanın arkadaşlar, utanın. Neco balondan Mona Lisa gibi eserler yapıyor. Siz bir balonu şişiremiyorsunuz.
Şişmiyor bunlar Hüseyin.
Ya be be.
Neco abi sen nerede öğrendin böyle balon şişirmeyi?
Gelirken ben palyaçoluk yaptım.
Ne yaptın abi?
Palyaçoluk yaptım.
Vay, palyaçoluk yapmış.
Palyaçoluk yaptın demek.
Evet.
O zaman hazırlan Neco. Akşama şov yapacaksın. İyi de o.
Ben emekli oldum.
Ne? Emekli mi oldun? Emekli olunmaz bu işte. Sanatta emekli olunmaz. İyi de o, akışa yaz.
Tamam abi, akşam sen de çıkıyorsun programda Neco abi.
Yapma ya.
Tabii.
Aynen Neco. Hadi beyler, siz şişirmeye devam edin. Şükrü beni takip et.
Gidelim abi.
Aslanım benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.